Nevin'in mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size Gence'den bir çekim yapacağım. Bakın burası bir Gence. Şimdi size parça parça çekip birleştireceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Burası Sabir Gence'nin Sabir Küçesi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada Gence Meyhanesi var. Böyle Sabir Küçesi'nin başından tekrardan gireceğiz. Ben orada çekmediğim yerler vardı. Onları sizin için çekeceğim. İlk önce yolu geçmemiz lazım. Bu Sabir Küçesi'nin başından geçiyorsunuz. Kocaman bir kafe var. Burası çekeceğim. Bakın Azerbaycan Türkiye'nin bayrağı. Her tarafta var yani. Bu arada benim apaçilerin sesi de çıkacak. Onları gezdirmek için çıkmışız. Bir yandan da buraları çekmek istedik. Benim apaçiler de ufak bir göstereyim. <laughs> Gidiyorlar önde. Böyle oturma yerleri var arkadaşlar. Bunun da üstünde böyle çiçekler ekilmiş. Bakın. Burası çok güzel. Bizim sokağın başı arkadaşlar. Gence'de. Tam sokağımızın başında bu. Bu arada oğlum da çıktı. Burasında da su yeri. Bu serinletmek için çok koymuşlar su şelalesi. Her tarafta görebilirsiniz. Sabir Küçe'nin bitişinde bile orada bile su var. Evet arkadaşlar, Sabir Küçesi'ne çıkıyoruz şimdi. Karşıdaki gördüğünüz su şelalesine doğru gidiyoruz. Tabii ki yolu geçmek için orası ana yol. Bu geçidin altını kullanacağız.
Evet arkadaşlar, böyle bizim şehrin merkezinde her yerde böyle geçitler kullanmışlar. Çünkü yollar daha tehlikeli oluyor diye, kazalar çok oluyor diye, Allah korusun. Böyle temiz görüyorsunuz, ferah. Benim oğlumun sesi hala geliyor, Ertuğrul'umun. Evet, onları gezdirmişken size de bir kısa bir güzel video çekmek istedim Gence'den. Tabii ki gittiğim yerlerden her yerden çekeceğim. Daha 2-3 gün oldu geleni. Burası bizim sokağın başı. Yani sadece şimdi yavaş yavaş buraları çekiyorum. Şimdi hemen çekeceğim. Bizim meçitlerimizi falan hepsini çekeceğim size. Yavaş yavaş çıkın oğlum. Bakın. Evet, gördüğünüz gibi. Bakın. Dur dur dur. Böyle. Evet, bakın. Serinlemesi için ağaçların falan. Çok güzel. Gel gel Ertuğrul, hayır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buradan sonrasını da bir dahaki bölümde çekeceğim size. Burada oturma alanı, kocaman oturma alanı. Burada da şelaleler çıkıyor ama sular renkli. Bu televizyonda da müzikler açıyorlar akşamlar. Çok eğlenceli oluyor. Nevin'in mutfağından bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.